Kadınlık hikayenizin farkında mısınız? Terapi vaktine hoş geldiniz. Ben aile danışmanı Meryem Tonkul. Ben danışanlarımı tanımaya çalışırken ilk önce kadınlık hikayelerini soruyorum. Bu soruma çoğunlukla şaşkın bir yüz ifadesiyle cevap verilir. Yani ne olsun işte Meryem Hanım, evlendik, iş güç, çoluk çocuk, siz de biliyorsunuz, kadın olmak zor iş diye cevapları duymaya çok alıştım açıkçası. Eğer siz de kendi hikayenizi anlatırken kadın olmak çok zor, kadınların çilesi bitmez diyenlerdenseniz az sonra anlatacaklarım tam da sizin için. Çoğu kadın kendi kadınlık hikayelerini evlilikle başlatır. Halbuki çocukluktan kadınlığa geçişin ilk adımı adet kanamalarıyla başlar. Bu dönemden sonra kadın bedeninde belirli değişiklikler olur. Ve bedensel değişikliklerle beraber zihinsel algımız da bu dönemde, kadınlık algımız da bu dönemde oturmaya başlar. Daha açık ifade etmem gerekirse kadınlık dediğimiz şey adet döneminde yüklenen anlamlarla oluşmaya başlar. Of, kadın olmak çok zor, keşke erkek olsaydım dediğimiz düşüncelerin tohumları tam da bu dönemde atılmaya başlar. Hatta bazı geleneklerde ilk adet gören kız çocuklarına tokat atılır. Alın size kadınlığa okkalı bir giriş daha. Bu şekilde kadınlığa adım atan genç kızın bilinçaltında kadınlığın güvensiz bir alan olduğuna dair bir algı oluşmaya başlar. Ve her adet dönemi o genç kız için güvensiz olan o alana giriş dönemi demektir. Güvensizlik dediğimiz şey korku, kaygı ve stres faktörleridir. Ve bedenimizdeki stres biyolojik sistemimizi bozar. Adet dönemlerinde genç kızın bilinçaltı sancılı, ağrılı süreç olarak algılamaya başlar. Bunu hepimiz yaşamadık mı? Çok duyduğum sözlerden biri de adet sancıları bizde irsi, annemin de çok sancısı olurmuş. Aslında burada irsi olan sancı değil, adeti karşılama şeklimiz. Tokatla karşılanan adet dönemiyle hediyelerle karşılanan adet dönemi bir olur mu olmaz mı? Gelin size iki minik hikayeden örnek vereyim. İlk olarak adet dönemini tokatla karşılanan bir genç hayal edin. Bu genç etrafında bu konuyla alakalı duygularını, düşüncelerini aktaracak, sorularını soracak kimseyi bulamaz. Daha sonra bu kişi biriktirdiği sorularla, kaygılarla beraber bu konularda konuşmak ayıptır, bu konularda konuşmak günahtır şeklinde bilinçaltında kayıt oluşturmaya başlar. Bu durumda bu genç kızın kendi bedeniyle, haliyle teması da olmaz. Çünkü ciddi bilgi eksiklikleri vardır kendine dair, bedenine dair, doğasına dair. Ve bu genç kız için kendi bedenini tanımaya çalışmak söz konusu bile olmaz tabii ki de. İşin en kötü tarafı ne biliyor musunuz?
Böyle kızlar kendilerinde bir rahatsızlık olduğunda bedenlerindeki ağrıyı dahi tanımlayamaz. Tanımlasa dahi doktora dahi gitmezler, gidemezler, jinekolog tedavisinden geçemezler. Böylece kadınlığa ilk adımı atıldığı, yaşamın en güzel zamanlarında kendi bedeni ve cinsel kimliği arasında kalın bir duvar örülmüş olur. Fakat işin en adaletsiz tarafı ne biliyor musunuz? Ne yazık ki biliyorsunuz. Toplum bu kızlardan bir an önce vakti saati geldiğinde evlenmesini ve hatta eşini memnun etmesini bekler. Fakat evlenene kadar bu genç kızlar neler duyar? Kendini sakın, kendini erkeklerden koru, erkekler güvenilmezdir, erkekler kızları kullanır atar. Bu sözler eşliğinde nikah masasına oturan o genç kızın hikayesinin devamını gelin siz tahmin edin, onu size bırakıyorum. Peki haydi diğer hikayemize geçelim. İlk adet deneyimi yaşayan genç kıza yeterli, güvenli açıklamalar yapıldığını düşünün. Kadınların adet görmesinin üretkenlik olduğu ve bunun aslında muhteşem bir deneyim olduğu bu kızlara anlatılsın. Kadınların bedenlerinde her ay bir mucizenin gerçekleştiği ve şükür iyi ki kadın olarak kadın bedeniyle bu dünyaya gelmişim mesajının o kızların aldığını bir düşünün. Bu senaryodaki genç kızımız kadın olduğu için mutludur tabii ki de. Kendine, bedenine ya da cinselliğe dair sorunları ya da soruları olduğunu kendisini rahatça ifade edebileceğini bildiği için huzurludur, kaygılı değildir. Yani ben buna kadınlığa huzurla atılmış bir ilk adım diyebilirim tabii ki. Sizce bu senaryodaki genç kız bir erkeği mutlu etmek için mi evlenir yoksa birlikte mutlu olmak için mi evlenir? Hadi bu hikayenin devamını da size bırakıyorum. Kadınından sürekli şikayet eden, of kadın olmak ne zor, kadınların çilesi bitmiyor şeklinde cümleler kuran bir kadından mutlu bir cinsel hayatın olmasını beklemiyorum. Çünkü kadın erkek fark etmez, bütün insanlar ilk başta kendimizden memnun olmak zorundayız. Öncelikle kendi kendimizden razı olmalıyız ki daha sonra başkalarından razı olalım. Bu da ancak kendi bedenimizin, ruhumuzun ve zihnimizin farkına varmakla mümkündür. Biz bunun farkına varmalıyız ki kendimizden tastamam razı olalım. Örneğin çok ilginçtir ki çoğu kadın cinselliğin hem kadın için hem de erkek için mutluluk verici bir ihtiyaç olduğunu bilir. Fakat bu kadınlar, bazı kadınlar cinselliği reddeder. Cinsel birleşmeyi reddeder. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bilincimiz, yani aklımızla, irademizle doğru olanın farkındayızdır, farkındadır. Evet, cinsellik gereklidir, mutluluk vericidir vesaire. Bütün bunları biliriz. Fakat beden bunu kabul etmez. Beden bunu reddeder. Peki bedenimiz bunu, beden bunu neden kabul etmez diye sorarsanız, burada zihin, beden ve ruh bütünlüğü sağlanmamış demektir. Eğer kişi zihin, beden ve ruh bütünlüğünü sağlarsa, yani biraz önce konuştuklarım gibi kadın bedenini, bedeninden razı olursa, bu beden benim, bana ait, bundan mutluluk duymayı bilir, öğrenirse, ki bu da bundan daha önce bahsettim, Önceki yaşadığımız tecrübelerle ve bize aktarılan şeylerle mümkündür. Bu sayede bedenimizden razı oluruz ve zihin, beden, ruh bütünlüğü sağlanmış olur. Şunun farkına varmamız gerekiyor ki eğer biz huzurlu bir hayat yaşamak istiyorsak zihnimizin nelerle meşgul olduğunu, nelerle dolu olduğunu keşfetmemiz gerekiyor. Eğer her gün kadın olmak çok zor ezberlerini yaşıyorsak bedenimiz de bu zorluğu bize yaşatacaktır. Bundan kaçışımız yok. Sonuç olarak kadınlığımızla ilgili kullandığımız bütün yanlış cümleleri, duyguları, düşünceleri değiştirmezsek bunlardan daha güzel olan yenilerini hayatımıza katamayız. Bunun farkına varmalıyız. Bunu bir nevi bilgisayara format atmak gibi düşünebilirsiniz tabii ki de. Bizi yavaşlatan, sosyal hayatta bizi sürekli hayatın kıyısında tutan, kendimizle ve çevremizle olan ilişkilerimizde bizi yoran düşünce kalıplarını lütfen fark edin. Ben kelimelerin ruhu olduğuna inananlardanım. Nasıl olduğunu, nereden geldiğini bilemediğimiz kötü ruhlu kelimeler bizim hayatımızı ele geçirir ve yaşam enerjimizi alır. Lütfen kendinize iyi davranın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.